Patron, patron, şehirde tehlikeli olaylar dönmeye başladı. Kerem komiser burayı güvenli bölge ilan etmek istiyor. Çünkü durumlar bayağı kritik. Mafya size suikast düzenliyormuş.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Mafya ne zaman şehrimize geldi? Bana neden suikast düzenliyorlar? Ben kimseye bir şey yapmadım ki.
Patron, hedeflerinde sizin olmanızın sebebi sizi öldürüp yönetimi ele geçirmek. Yani şehre yeni başkan olmak istiyorlar anladığım kadarıyla. Ve bu durum çok tehlikeli.
Evet, bu durum gerçekten çok tehlikeli ve ben şehrimi kaybetmek istemiyorum. Bir mafya bozuntusuna şehrimi bırakacağım. Kerem komiser nerede? Acilen onunla görüşmem lazım.
Birazdan burada olurlar efendim. Sizi buradan güvenli bir şekilde çıkartmak için Kerem komiser eşliğinde buradan ayrılacağız. Yani o bize yardımcılık yapacak burada. Eğer evde olursanız burada olduğunuzdan daha güvende olacağınız söylendi. O yüzden Kerem komiseri bekliyoruz. O geldiği gibi buradan çıkış yapacağız.
Tamam koçum, Kerem komiser geldiği gibi acilen buradan çıkış yapalım. Eve gidelim. Evde daha güvende oluruz. En azından ailem de yanımda olur.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet, her şey hazırsa Fakir Bey belediye binasından çıkış yapıyor.
Ya hadi niye durduk? Şimdi mafya falan gelir beni öldürmeye kalkar. Aceleyle çıkalım buradan.
Tamamdır Kerem komiserim, her yer temiz, çıkabilirsiniz. Evet arkadaşım, sen arka tarafa bak, ben ön tarafa bakıyorum.
Bu mafyalar yol güzergahını tahmin edip önümüze pusu kurmuş olabilirler. Birazcık yolu uzatarak ilerleyelim.
Ulan bu Kerem komiser bizi nereye götürüyor? Allah Allah. Neyse vardır bir planı fikri. Hadi oğlum hadi bas sen de bas.
Tamam, buralar da temiz, çok güzel. Fakiri bir şekilde de olsa evine ulaştırmayı başarmamız lazım.
İnşallah buradan bizim eve doğru dönersin. <laughs> Tamam eve geldik. Çocuklar siz sağdan soldan sakın ama sakın ayrılmıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır patron. Evin etrafının tüm kontrolü bizde. Evin içinde rahat rahat kalabilirsiniz.
Sıkıntılı bir durumda direkt Kerem komiserle iletişime geçin. Anlaşıldı mı?
Tamamdır Fakir Bey, siz hiç merak etmeyin. Siz evin içinde güvende kalın, bizim için en önemlisi bu. Merak etmeyin, bir belge imzalanması gerekirse bizzat ben getirip işlere ben koştururum.
Evet fakir, geldik. Adamların da her yöne yerleştirdiğimize göre artık evinde güvendesin.
Güvendeyim Kerem komiser, çok teşekkür ederim, sağ ol. Adamlarıma da güzelce tembih ettim. En ufak bir sıkıntıda sana haber verecekler.
Tamamdır fakircim, şu mafya belasından kurtulmadan evden çıkman çok riskli olacak. O yüzden mümkünse camından bile kafanı çıkartma. Güzelce otur, yemeğini ye, git istirahatine dinlen. Böylelikle izin yapmış olursun. Hal böyleyken ben de mafyanın peşine düşeceğim. Böylelikle mafyanın işini bitirdiğimizde şehrimiz tamamen güvenli hale tekrar dönmüş olacak.
Tamamdır Kerem komiserim, sürekli irtibat halinde oluruz zaten. Hiç merak etme, ben evden kafamı bile çıkartmam. Şu mafyadan kurtulalım da suikasta kurban gitmeyeyim.
Evet çocuklar, yepyeni bir derse daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri soru tufanına tutacağım. Tahtada sizlere sorduğum bir tane soru var. Bir sonraki soru bir sonraki derste gelecek. Ve bu soruyu ilk bilen kişi benden yüz puan kazanacak. Efekan hariç.
Yani ben hariç olayım bir zahmet öğretmenim. Tahtadaki kişi benim dedem yani sonuçta.
Haydi bakalım, soru geliyor. Tahtada görmüş olduğunuz bu kişi A şıkkı başkan fakir mi? B şıkkı inşaatçı mı? C şıkkı mafya babası mı? Şimdi şehrimizle alakalı bir kültürel soru yani. Hadi bakalım, bilen çıkacak mı?
Efekan bana yardımcı olsana oğlum, biz seninle en iyi arkadaş değil miyiz? Hadi söyle, A şıkkı mı, B şıkkı mı, C şıkkı mı? Hadi Efekan.
Eren kusura bakma tabii oğlum, en iyi arkadaşız da. Sana bunun cevabını söyleyemem, söylersem direkt yüz alırsın. Ve Baldi öğretmen de bana sıfır verir sonra.
Efekan, bir kişiye bile bunun cevabını söylersen sıfır alırsın.
Ya arkadaşlar, Efekan'ın bana yardım edeceği falan yok. Lütfen bu sorunun cevabını yorumlara yazar mısınız? Çaktırmadan telefonumdan bakacağım. Yani bu tahtadaki adam kim? A şıkkı ne bileyim ya, ne bileyim, anlamadım ki. Bu adam başkan mı, inşaatçı mı, mafya babası mı?
Ule oğlum, yaşımız azıcık büyük olaydı bu sorunun cevabını bilirdik. Sanki bu mafya babası gibi duruyor ama.
Hayır ya, bu adam inşaatçı biliyorum. Bizim evimizin inşaatını bu adam yaptı hatta.
Evet, hadi artık kimse cevap vermeyecek mi?
Arkadaşlar yorum atan herkese teşekkür ederim. Herkes yorumlarda A şıkkı başkan fakir yazmış. Baldi öğretmenim cevap veriyorum. Cevabım A şıkkı başkan fakir.
Aferin Eren'cim, yüz puan kazandın yavrum. Doğru cevap A başkan fakir olacaktı. Tebrik ederim seni.
<laughs> Sağ olun Baldi öğretmenim, sağ olun. Ulan Efekan, deden başkanmış, insan bunu söylemez mi oğlum? Neyse beyler, tamam, ben yüz aldığıma göre bir sonraki soru benim umurumda bile değil.
Aynen oğlum, dedemin ofisinin bende yedek anahtarı var. on numara bir var ya, on numara başkanlık ofisi var. İstersen Eren'cim buradan çıktıktan sonra gidip orayı gezebiliriz.
Aynen, hava kararsın gidelim, çok eğlenceli olur. İçeride televizyon vardır, belki bir şeyler vardır. Oyun oynarız oğlum, keyifli olur.
Ulan fakir, ulan fakir, benden korkusuna ne hallere düştü baksana. Evinin her yerinde korumalar var. Diğer taraftan gidip bakalım bir de ahmak, gel benle.
Patron, biz bu başkan fakiri nasıl öldüreceğiz? Her yer adam dolu.
Onu da öldürmenin bir yolunu bulacağız elbet. O da yani etten kemikten bizim gibi. Neyse, sakın pot kırma çaktırma, adamları anlamasın. Beni takip et, tamam çok güzel. Şöyle sokak arasından döneceğiz, gel gel gel, çaktırma tamam. İşte bu kadar, buradan suikast planı yapacağız.
İyi de başkan, bu adam evden çıkmaz ki. Bu adama nasıl suikast düzenleyeceğiz?
Hava iyice karardı. Saat gecenin kaçı oldu? Teker teker bütün korumalarını öldüreceğim. Bir şekilde de olsa oradan çıkmak zorunda kalacak. Biz belediye binasına gidip belgeleri almak için uğraşırken sadece bir tane bıraktığımız adam ona haber verecek. Ve o adam ona haber verdikten sonra fakir de belediye binasına koşarak gelecek.
Vay be patron, harika bir plan, tamam bu plan işler.
Ben boşuna mafya olmadım. Ben boşuna patron olmadım koçum. Eğer sen de ileride benim gibi olmak istiyorsan şimdi beni izle. Bak oradaki adamların hepsini tek tek nasıl sistematik bir şekilde öldürüyorum. Hemen şöyle susturuculu silahımızı da aldığımıza göre tak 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 birincisini hallettim. Bak diğerlerinin ruhu bile duymadı aslanım. Tamam, şimdi bunlar beni görmeden evin arkasından dolanacağım. Sen beni burada bekle ahmak. Birazdan geliyorum. Tamam, buna kadar yaklaştım. Biraz daha yaklaşayım. Ulan bu fakirin adamlarının gözünde gözlük var. Bunlar muhtemelen uyuyor. Aslanım benim, senden de kurtuldum. Merak etme fakir. Bu gece sen de öleceksin. Tamam, girdim içlerine. Şunu da aldım çok hızlı bir şekilde. Arkada bir kişi kaldı. Hemen onu da hızlı bir şekilde öldürelim. Tamam, şöyle yandan yandan geçelim. He, fakir burada yok. Muhtemelen fakir şu an sıcacık yatağında uyuyor. Ama gecenin sonu ona ölüm olacak. Şunu da şöyle alalım. Çok güzel. Burada bir tane var, sırtı dönük. Beni fark etmiyor enayi. Evet, iyice sokuldum sokuldum. Hı, içeride polisler var. Tamam, bunlar beni görmeden, polisler de beni görmeden şunu alalım. Tamam, polisler de ruhlar aleminde zaten. Polis de uyuyor gibi. Tamam, hemen şöyle yandan yandan geçelim. Polise de fark edilmedik ve son iki tane adam kaldı. Şunları da şöyle çok hızlı bir şekilde aldığıma göre hı, polis hanım, polis bey, siz beni fark etmediniz ve ben kaçıyorum. Ahmak geldim, ahmak geldim. Bak gördün mü? Bütün korumaları teker teker geberttim. Şimdi seninle belediye binasına geçeceğiz.
Mafya, Başkan Fakir'in tüm adamlarını öldürmekle kalmamış, belediye binasına giden Efekan ve Eren'i de rehin almıştı ve Fakir'in belediye binasına gelmesini bekliyordu.
Söyleyin bakayım sizi küçük veletler. Belediye binasında bu saatte iki tane küçük veledin ne işi var?
Ya güzel abicim, korkulacak bir şey yok. Ben zaten Başkan Fakir'in torunuyum. Bu da benim en yakın arkadaşım Eren. Yani dedemin ofisini merak etti. Acaba buralarda ne var ne yok diye merak ettik. Öyle bir gezinmeye geldik, bakmaya geldik. Asıl siz kimsiniz?
<laughs> Ben dedenin en büyük düşmanıyım. Sizi yakaladığım iyi oldu. Artık iki tane rehinemiz var ahmak.
Eh, abi çok güzel oldu. Biz ne istersek başkan fakir isteğimiz her şeyi yapmak zorunda. Çünkü torunu ve torununun en yakın arkadaşı elimizde.
Abi siz kimsiniz? Yalvarırım bırakın bizi, bak ben çok korkuyorum. Efekan'la benim hiçbir suçum yok ki, hiçbir günahımız yok. Ulan öylesine gezmeye geldiğimiz yerde rehine aldık.
Size zarar vermem çocuklar, merak etmeyin. Çocuklara dokunmam. Benim işim başkan fakirle.
Allah Allah, bu sesler de ne böyle? Aşağıdan bir tıkırtılar geliyor. Korktum şimdi. Acaba bizim korumalar eve girdi de su falan mı içiyor? Burası da boş. Ne yapacağım ben şimdi, bir çıkıp bakayım bunlara. Neredesiniz? Hı, olamaz, neredesiniz? Adamlarım yok. Hayır, ne yapacağım ben şimdi? İyi de arabalar da burada, adamlar yok. Neyse, bunlar kesin belediye binasına gitti. Acaba bir olay mı var? İnşallah bir olay yoktur. Bütün belgelerim belediye binasında. Belgeler giderse ben biterim. Neyse, bir an önce gidip bakmam lazım. Hı, olamaz. Belediye binasının ışıkları yanıyor. Birileri mi var? Dikkat etmem lazım. Çok dikkat etmem lazım. Kesin mafya orada. İyi de korumalar nerede? Bir tane mafya gelip bütün korumalarımı öldürmüş olamaz ya. Neyse, gidiyorum ya. Oh be, sonunda gelebildim. <laughs> İçeride hala ışık var. Biraz da sesler geliyor. Neyse, ben gizli gizli çıkıp direkt odaya dalayım. Ne var ne yoksa önüme çıksın. Tamam, çok güzel. Şöyle sessiz sessiz çıkmaya devam etmem lazım. Evet, içeride birileri var, görüyorum. Abi çok korkunç bir şey bu. Kim var ulan içeride? Direkt dalacağım, olmayacak böyle. Dalıyorum, dalıyorum. Kimsiniz ulan siz, kimsiniz? Eren, Efekan, ne oluyor lan burada, ne oluyor? Şunu hemen alalım. Ulan mafya bozuntusu, ne işin var burada?
Hı, olamaz. Ahmak, nasıl ölürsün? Bütün plan yerle bir oldu. Ahmağımı öldürdün. Fakir dur, beni de öldürme.
Dede, dedeciğim çok korkuyorum. Eren de beni öldürecekti. Dede öldür şunu.
Ne işin var dedim, neyin peşindesin, neyin peşindesin? Sen neden bana suikast düzenlemek istiyorsun? Neden beni öldürmek istiyorsun?
Özür dilerim fakir. Özür dilerim başkan fakir bey. Çok pişmanım. Sadece gerekli belgeleri istiyordum ama gerek kalmadı. Lütfen bırak beni gideyim.
Gideceksin ama öteki dünyaya. Oh be, çocuklar iyisiniz değil mi? Size bir zarar vermedi.
İyiyiz dedeciğim, iyiyiz. Ama aşırı derecede korktuk yani.
Evet fakir dede, yani ne bileyim öldürecek sandım. Hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım. Korkudan altıma yapmış bile olabilirim.
Kurtardım sizi dedeciğim, merak etmeyin. Bundan sonra başınıza böyle bir şey gelmeyecek de. Sizin burada ne işiniz vardı? Onu da daha sonra konuşacağız sizinle. Hadi doğru evlere.
Öyle bir gezmeye gelmiştik dedeciğim. Söz veriyorum bir daha sizden habersiz bir işe kalkışmayacağım. Az kalsın ölüyorduk. Altıma yaptım korkudan.